Arkadaşlar merhabalar, <clears throat> hayırlı sabahlar. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün yüreğimizi dağlayan bir haberle devam edeceğiz. 20 askerimizin şehit olduğu uçaktan ilk görüntüler geldi diyor enkazından, uçağın enkazından. Rabbim şehit oldular zaten. Rabbim geride kalanlarına, 20 askerimizin ailelerine sabır versin, <clears throat> sabrı cemil versin inşallah. Rabbim böyle nice acılar, böyle acılar yaşatmasın ülkemize, hiçbir dünya insanlığına yaşatmasın inşallah. Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere <clears throat> dün yola çıkan TSK'ya ait C-130 kargo uçağı Gürcistan'da düştü. MSB, Milli Savunma Bakanlığı şehit olan 20 askerin isimlerini açıkladı. Öte yandan düşen enkazı da görüntülendi. Görüntülerde uçağın enkazının geniş bir alana yayıldığı görüldü. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait C-130 askeri kargo uçağı Azerbaycan'ın Gence Havaalanı'nda havalandıktan sonra Türkiye'ye dönüş yolunda Gürcistan sınırları içinde düştü. Enkaz <clears throat> geniş bir alana yayıldı. Milli Savunma Bakanlığı bu sabah acı haberi duyurdu ve uçaktaki 20 askerimizin şehit olduğunu açıkladı. Daha önce 8-9 deniliyordu. <clears throat> Daha böyle <clears throat> demek ki tam belli olmadı. Bugün belli oldu. Şehitlerin isimleri açıklanırken düşen kargo uçağının enkazında incelemeler başladı. Enkazın geniş bir alana yayıldığı görüldü. 20 şehidimizin isimleri şöyle. Hava Pilot Yarbay Gökhan Korkmaz, Hava Pilot Binbaşı Serdar Uslu, Hava Pilot Binbaşı Nihat İlgen, Hava Pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir, Hava Uçak Bakım Üsteğmen Emre Ercan, Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan, Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Ümit İnce, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Hamdi Armağan Kaplan, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Burak Özkan, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş İlker Aykut, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Akın Karakuş, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Ramazan Yağız, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Emre Altok, <clears throat> Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Berkay Karaca, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Burak İbbi, Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş İlhan Ongan, Hava İkbal Astsubay Kıdemli Çavuş Ahmet Yasir Kuyucu, Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Cem Dolapçı, Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Emre Sayın. Rabbim mekanlarını cennet eylesin, geride kalanlara sabır versin. İncelemeler sürüyor arkadaşlar. Gürcistan makamları ile koordineli olarak 6.30'da başlandığı bildirilmiş. 8000 irtifada 3 parçaya bölünmüş. Yaklaşık 8000 metre irtifada gövdesi 3 parçaya ayrıldıktan sonra düşen uçağın havada neden parçalandığı araştırılıyor. Uçağın enkazına dün ulaşıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Gürcistan İçişleri Bakanı Gela Geladze ile görüştüğünü ve enkaza saat 17'de <clears throat> akşam 5'te ulaşıldığını belirtti. <clears throat> Gürcistan İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada da Arama kurtarma ekiplerinin olay yerinde olduğu ve Türkiye tarafıyla işbirliği içerisinde soruşturma faaliyetlerinin sürdüğü belirtildi. Kalkıştan 20 dakika sonra radardan kayboldu. Henüz düşüş sebebi belli olmayan uçağın rotasına dair bilgi ortaya çıktı. Sabah 9.50'de Trabzon'dan havalanan kargo uçağı ilk olarak Azerbaycan'ın Gence şehrine 11.06'da iniş yaptı. Burada bir süre bekledikten sonra 13.20'de Türkiye'ye gelmek üzere Gence'den havalanan uçak kalkış yaptıktan 27 dakika sonra radardan kayboldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, <clears throat> Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin. Ankara'da katıldığı programda uçak kazasına ilişkin konuştu. Bugün Azerbaycan'dan ülkemize gelmekte olan C-130 tipi askeri uçağımızın Gürcistan-Azerbaycan sınırında düştüğü bir de bilgisini derin bir üzüntüyle öğrendik ifadelerini kullanan Erdoğan, enkaza ulaşma çalışmaları ile ilgili ülke makamlarıyla koordineli biçimde çalışmalarımız devam ediyor. Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin dedi. C-130 kargo uçağı, C-130 kargo uçağı TSK'nın personel taşımada kullandığı bir uçak olarak biliniyor. 7000 kilogram yük taşıma kapasitesine sahip olan uçağın yaklaşık 60 kişiye kadar personel taşıyabildiği belirtiliyor. TSK'ya ait 20 adet C-130 askeri nakliye uçağı bulunuyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rabbim bütün ülkemizin başı sağ olsun diyelim arkadaşlar. Sağ olun, var olun.